Bölgesel olarak her ilin hangi parti olursa olsun kendi milletvekili adayını o bölgedeki insanlar tarafından belirlenmesi gerekir. Saadet Partisi için de bu böyle olmalı. AK Parti için de, Cumhuriyet Halk Partisi için de, bütün partiler için de bu böyle olmalı. Şuna katılmıyorum. Zaman zaman bu gelir, bu tarz şeyler. Ya bu söylediklerin Türkiye'de olmaz. Hayır, neden? Neden? İnsan dünyanın her yerinde insan. Bugün parlamenter sistemin eksiklikleri başka yerde daha az ise, bugün özgürlükler, demokrasi başka ülkelerde daha fazla ise neden bizim insan kalitemiz mi düşük? Haşa. Böyle bir cümle kim kurabilir? Eğer birisi bu dönüşümün, bu değişimin olmasına dönük inancı yok ise onların zaten kendilerine inancı yok demektir. Dolayısıyla bizim bu inançla bunları dönüştürebileceğimizi kafamıza yerleştirmemiz.